Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâgıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah vallahu basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Değerli kardeşlerim, muhterem müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Kıymetli müminler, Kur'an-ı Azimüşşan'dan bahsediyoruz. Kitabımız, hablimetinimiz, kopmaz ipimiz, bizi Rabb'a ulaştıracak, bizi hidayete ulaştıracak ve bizi cennete götürecek yüce kitabımızdan bahsediyoruz. Neydi yüce kitabımız? Allah'ın kelamıydı, mucizeydi. Allah tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla yeryüzünün nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar tevatür yoluyla gelmiş ve kıyamete kadar da hiçbir harfi ve harekesi değişmeden kıyamete kadar da devam edecek olan yüce bir kitaptı. O kitap ki o dünyada insanların saadetini sağlardı. O kitabın ahkamına uyulduğu zaman, o kitabın hükümlerine riayet edildiği zaman, o kitabın bütün e, hükümleri icraya konulduğu zaman, işte o zaman dünya saadeti sağlanacaktı, dünya barışı sağlanacaktı. Zira Kur'an'ın hakim olduğu, Kur'an'ın meriyette olduğu, yürürlükte olduğu dönemler bin yıl e, Müslümanlar ister Selçuklularda, ister Abbasiler'de, ister Osmanlılar'da olsun yeryüzüne hakimlerdi. Allah'ın dinine sahip çıkanlar yeryüzünün hakim oluyorlar. <clears throat> Ne zaman Kur'an'dan uzaklaşıldı? Ne zaman Kur'an'ın hükümleri e, tatbikten kaldırıldı? Ne zaman Kur'an'a mesafeli duruldu? İşte o zaman Müslümanlar yeryüzünün zelil insanları oldu.
Rabbim Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kitabına, Kur'an'ına, habl-i metinine sımsıkı sarılarak yeniden o izzetli günlerine kavuşan kullarından eylesin. Müminler, Kur'an-ı Kerim'in hükümleriyle amel etmek o dünya için müminlerde bir şereftir ve ahiret için de müminin ebedi hayatını kazandıran bir ameldir. Bunları anlattık. Bunlar üzerinde fazla durmayacağım. Yalnız Kur'an-ı Azimüşşan diğer kitaplarda olmayan özelliklere sahip olan bir yüce bir kitap. Kur'an-ı Azimüşşan e, kendisini okuyan, kendisini ezberleyen, kendisi için uğraşan, kendisini bilmediği halde okumaya çalışan, öğrenmeye çalışanlar için dün akşam hadis-i şerifleri okudum. E, bir nimetti. Onlara e, güzel okuyanlar her harfine on sevap alıyorlardı. Zorlanarak okuyanlar, zorlanarak ezberleyenler, ezberleyenler ve zorlanarak onu e, sökmeye, okumaya çalışanlar da her harfe iki sevap alıyorlardı. Şimdi İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif naklediyorum. Buyurdular ki, An İbn Abbas radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Nebi Şan aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurdular ki, İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'an kel beytil harb. İçinde, kalbinde, karnında, kafasında, zihninde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse harap olmuş, biçar düşmüş e, harabe ev gibidir. Harabe eve kim girer? Hiç kimse girmez. Hiç kimse girmez. Çünkü yıkılacak, ha yıkıldı, ha yıkılacak, ha viranelikler, pislikler içerisinde bir evdir. İşte Kur'an içinde olmayan, Kur'an ezberinde olmayan, Kur'an'ın hükümleriyle amel etmeyen, Kur'an'ı hayatında yaşamayan insanların hali de budur. Fehamilül Kur'an, hadis-i şerif devam ediyor. Fehamilül Kur'an, Kur'an'ı ezberleyen, memlu'un bil hayri ve ma'murun bil ihsan, hayır ile doludur onun içi. Ve öyle bir ihsan vardır ki onda, öyle bir güzellikler vardır ki o Rabbinin ona vermiş olduğu nimettir. O nimet, o güzellikler içerisinde mamur bir haldedir. Ve onun e, Kalbi, gönlü, kafası hayır ile dolmuştur. Oraya ne fitne yanaşabilir, ne şeytan yanaşabilir, ne düşman yanaşabilir, kimse yanaşamaz. Ama bunu tabi söylerken sadece papağan gibi Kur'an'ı ezberleyip de e, tekrarlayanlar için değil. Ya Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlamaya çalışan, Kur'an'ı anlayan ve anladığı Kur'an'la yani şeriatı karra ile amel edenler için geçerlidir. Yine bir hadis-i şerif, dün akşam da e, şey yapamadık, yetiştiremedik. Hadisleri önce okuyayım, ondan sonra açıklamalarını yapalım. An Abdullah radıyallahu anh, Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuşlar. Men qara harfen min kitabillahi felehu bihi hasenetun. Kim Allah'ın kitabından bir harf okursa onun bir harfin karşılığı on hasene vardır. On tane sevap vardır. Vel hasenetü bi aşri emsaliha. O bir hasene on katıyla çarpılır. Yani bir harf okuyan kimseye on sevap verilir. Ve la akul. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben demiyorum bakın. Ben şöyle demiyorum. Elif, lam, mim harfun. Elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Elif, lam, mim diye okuyan kişi Kur'an'dan üç tane harf okumuş olur. Üç harf okuyan insanın alacağı sevap otuz sevaptır. Bir besmeleyi çekip de elif, lam, mim diyen insan otuz tane haseneye hak kazanmış insandır. <laughs> Bundan sonrasına bakın, dikkat edin. Açıklayacaklarıma dikkat edin. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in sureleri yüz on dört tanedir. Kur'an-ı Azimüşşan'da yüz on dört sure vardır. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin sayısı altı bin altı yüz on altı ile altı bin altı yüz altmış altı ayettir. Arada ihtilaf vardır. Bazı ayetler bölünmüştür. Bazı mezheplere göre ayetler, kıraat imamlarına göre bir bütündür. Bazılarında iki parçadır, iki ayettir şeklinde. Bazı rivayetlerde, bazı kıraat imamlarına göre Besmele-i Şerif her surenin başında ayet sayılır. Bazılarına göre mesela Asım kıraatına göre Kur'an-ı Kerim'de sadece bir besmele ayeti vardır. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim'daki besmeledir. Bundan dolayı arada e, ihtilaf e, vaki olmuştur.
Kur'an-ı Azimüşşan'ın içinde bulunan harf sayısı, dikkat edin bakın, üç yüz yirmi üç bin altı yüz yetmiş tane harf vardır. üç yüz yirmi üç bin altı yüz yetmiş tane harf vardır. on ile çarpıldığı zaman her harfe Rabbim on sevap veriyor. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam bize bu müjdeyi veriyor. on sevaptan yedi yüz katına kadar sevap var. Çünkü ayeti kerimede bir tane buğdaya yedi tane başak veririz. Yedi başağın her birinde yüz tane buğday tanesi vardır ve bir tane buğdayın karşılığında yedi yüz buğday ve bire yedi yüz karşılık veririz buyuruyor Rabbim. İşte amellerin sevabı, Kur'an'ın sevabı, Kur'an okumanın sevabı, Kur'an harflerine verilecek sevap işte burada tecelli ediyor. Ne oluyor biliyor musunuz? üç milyon iki yüz otuz altı bin yedi yüz sevap alıyor Kur'an'ı hatmeden insan. Baştan sonra Besmele-i çekip Fatiha'dan başlayan ve Nas'la bitiren Kur'an'ı, Kur'an'ın tamamını hatmeden insan bu bire on karşılığı da aldığı zaman üç milyon iki yüz otuz altı bin yedi yüz kat sevap alıyor. Yani bu kadar hasene alıyor. Pekala bunun yedi yüz ile çarpılacağı zaman Rabbim yedi yüz katını da veririm buyuruyor. Ayeti kerimede e, az önce mealini verdim. O ayeti kerimeye göre yedi yüz kat alındığı zaman o zaman ne oluyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim? iki milyar iki yüz altmış beş milyon altı yüz doksan bin sevap alıyor hatmeden insan. Kur'an'ın okunması bu kadar ehemmiyetli. Kur'an'ın okunması bu kadar önemli. Kur'an'ı okuyarak sevap kazanmak sadece Kur'an'a has ve ümmeti Muhammed'e verilmiş özel bir nimettir. Diğer kitaplarda yoktur bu. Kur'an-ı Azimüşşan ezberlenir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın hafızları yeryüzünde milyonlarca adettedir. Pekala, siz başka kitabı ezberleyebilen hiç kimse gördünüz mü? Hadi diğer kitapları bir, bir tarafa koyalım. Siz Kur'an mealini ezberleyebilen bir tek şahıs gördünüz mü? Ezberleyemez. Niye? Çünkü birini ezberlerken öbürkünü unutur. Pekala hocam, Kur'an-ı Azimüşşan ezberlenirken niye unutulmuyor?
Öyle ya. Kur'an-ı Azimüşşan ezberlenirken neden unutmuyoruz? Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan bize mucize olarak gönderilmiştir. Onu ezberleyen zihinde de mucize tecelli ediyor. Onun için unutmuyor. Kur'an'ı tekrar eden, bakınız altı yaşında Kur'an hafızı olan pek çok yavrularımız var. Bunlar nasıl ezberliyorlar? Hiçbir şey bilmeyen, daha altı yaşında okuma yazmasını yeni sökmeye çalışan bir çocuk Kur'an'ı nasıl ezberleyebiliyor böyle? İşte Kur'an'ın icazı tecelli ediyor. Kur'an'ın mucize oluşu tecelli ediyor orada. Evet. Ali kerremallahu vehçen rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Yine bir hadis-i şerif nakledeceğim. An Ali radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş. Nebi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. <clears throat> Men qara'al Kur'ane, kim Kur'an'ı okursa ve tazharahu, ve onu ezberlerse, bakın şartlar. Birinci derece Kur'an okumak. İkinci derece Kur'an'ı ezberlemek, hıfzına almak. Yani onun hükümlerini e, hıfzına almak, onun lafzını hıfzını, hıfzına almak, e, ezberine almak, e, onun ahkamı ile yaşamayı ve o ahkama göre hayatını tanzim etmeyi kafasında yorumlamak. Sonra daha bitmedi. Ve halla halalehu, onun helal kıldıklarını helal bilmek. Ve harrama haramahu, onun haram kıldıklarında Kur'an'daki haramları da haram olarak kabul etmek. Var ya işte böyle bir insan kim bu şartlarda Kur'an'ı okursa, Kur'an'ın helalini helal bilir, onu yaşar. Kur'an'ın haramını haram bilir, ondan kaçınır. Kur'an'ın bütün hükümlerini kendi hayatında tatbik etmeye çalışır. Ve sonra Kur'an okursa, Kur'an'ı bu veçiyle, bu gözle, bu açı, bakış açısından okursa, edhalehullahul cennet. Edhalehullahu bihil cennet. Allah o Kur'an ile onu cennete koyar. Değerli müminler, bizim dünyaya geliş gayemiz nedir? Bizim dünyaya geliş gayemiz ahireti kazanmak, Rabbin rızasını kazanmak ve cennete gitmek değil midir? Öyleyse bakın size en pratik yol, Kur'an'a sahip çıkın, Kur'an'a sahip çıkalım, Kur'an'ı okuyalım, Kur'an'ın helalini helal, haramını helal bilelim, Kur'an'ı hayatımıza tatbik edelim ve Kur'an'ın bu e, yapmış olduğumuz, Kur'an için yapmış olduğumuz bu muamele bize o Kur'an ile cennete girmeyi sağlayacaktır.
Edhalehullahu bihil cennet. Allah e, o Kur'an sayesinde o kulunu cennete koyar. Daha bitti mi? Bitmedi daha. Ve şeffa'ahu fi aşretin min ehli beytihi. Ev halkından, ailesinden, anası, babası, kardeşi, çocukları vesaire on kişiye de Kur'an'a sahip çıktığı için, Kur'an'ın hamili olduğu için, Kur'an'ın hafızı olduğu için, Kur'an'a göre yaşayış tarzını ayarladığı için o ahirette Kur'an sayesinde kendi ev halkından on kişiye de şefaat edecektir. Yetti mi? Daha yetmedi. Kur'an'ın nimetleri bunlar. Kulluhum vecebet lehul cennet. O on kişi var ya, onların hepsine de cennet vacip olur. Cennete girmelerini Rabbim müsaade eder. Onlara vacip kılar. Mutlaka cennete giderler. Başka bir e, ağır hesaba da çekilmezler. Bu müjdeler Kur'an'ın müjdesidir. Bu müjdeler Kur'an'ın mucizesidir. Bu müjdeler Kur'an'ın e, bize vermiş olduğu haberlerdir. Bu müjdeler Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri Kur'an sayesinde, Kur'an'ın ahkamı sayesinde, Kur'an'ın helallerini helal bilip, haramlarını haram bilip de haramlardan kaçınmamız sayesinde bize sağlanacak menfaatlerdir. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri Kur'an'ı gerçek manada hıfzeden, Kur'an'ı gerçek manada okumaya çalışan, zorlukla da okusa, çok sıkıntı da çekse okuyabilen salih kullar cümlesine, kariler arasına bizler de dahil eylesin. Kur'an'ın şefaatçi olması. Peki Kur'an şefaatçi olur mu bize? Değerli cemaat. Kur'an-ı Azimüşşan bize şefaatçi olur mu? Elbette. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bunu da nakledeyim sizlere. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kendisinden razı olsun Ebu Hüreyre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bize naklediyor. Buyurmuşlar ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Yeci'ul Kur'anu yevmel kıyame. Kıyamet günü Kur'an getirilir. Nereye? Hesap başına oku, kendisini okuyan kimsenin yanına. Feyekul, Kur'an-ı Azimüşşan der ki, Ya Rabbi hillihi, Ya Rab onun günahlarından <laughs> vazgeçiver. Ya Rab onun günahlarından vazgeçiver. Çünkü o beni dünyadayken el üstünden tuttu. Benim hükümlerimle yaşadı. E, senin emrettiğin şekilde hayatını ayarladı. Onun günahlarından vazgeçiver Ya Rabbi.
Feyyülbesü tacül kerameti, Allah onun günahlarından vazgeçer ve ona e, keramet tacı giydirir. O taç ki keramet tacı başına taktığın zaman toplum içerisinde sen e, en üsttesin. Sümme yekul, sonra Kur'an yinedir Rabbime. Ya Rabbi zitu, Ya Rabbi ona daha fazlasını ver. O dünyadayken bana sahip çıktı, benim hükümlerime sahip çıktı. Ya Rabbi ona daha fazlasını ver. Feyülbesu hulletül kerame, sonra keramet elbisesi giydirilir. Bu bahsettiğimiz taç ve elbise cennet elbiseleridir. Sümme yekul, Kur'an-ı Azimüşşan sonra tekrardır. Tekrar lisana gelir ve Ya Rabbi irdi anhu, Ya Rabbi sen bu kulundan razı ol. Bu kulun beni dünyadayken razı etti. Sen de ondan razı ol. Feyerda anhu, ve Allah Celle ve Ala Hazretleri o kulundan razı olur. Feyukalu lehu, o kula denilir ki, o Kur'an okuyana, o Kur'an'la yaşayana, Kur'an hayatına rehber edinene, Kur'an'ı kendine minhac edinene, sertac edinene, Kur'an'ı kendisine yol tayin edenlere denilir ki, İkra verka, oku, tatlı tatlı oku. Ve tüzâdü bi külli ayetin hasene, senin okuduğun her ayet için on sevap verilecektir buyurulur. Değerli müminler, insan öldüğü zaman ameli kesilir, amel defteri kapalır. Ama Kur'an okuyan, Kur'an'ı hayatına minhac eden, sertac eden, Kur'an'ı kendisine yol olarak tayin eden, Kur'an'ı kendisine yol olarak seçenler, seçenler var ya, kıyamet günü dahi, o dehşetli hesap anında dahi bu hadisi şerifin sırrı, o Kur'an okuyacaktır. Ee, cennet tacını giyecektir. Cennet elbisesini giyecektir. Kur'an okuyacaktır. Kur'an okudukça her harfine ona sevap devam edecektir, işleyecektir. Bu hadis-i şerifin müjdesi budur. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Kur'an'a sahip çıkan, kelam-ı ilahiye sahip çıkan, ahkam-ı Kur'aniye'ye sahip çıkan, ahkam-ı Kur'aniye'ye göre dünyada hayat tarzını ayarlayan, ailesini, evladını, çoluğunu, çocuğunu, neslini Kur'an terbiyesiyle yetiştiren salih kullar zümresine bizleri ilhak eylesin. Bakınız dün akşam e, sohbetimizi bitirdik. Tam dua safhasına geçtiğimizde bir kardeşimiz, Allah affetsin, bize müdahale etti. Dua yapmadan vaazımızı bitirdik. Bu tür şeyler e, garip şeylerdir.
Biz yatsı ezanı ile birlikte sohbetimizi bitirmekle mükellefiz. Ee, sizleri burada fazla tutarak bir şeyler yapmayı hiç düşünmüyoruz. Bir iki dakika geçti diye böyle bir abesle iştigal etmek gerçekten çok rahatsız etti. Şahsen beni çok rencide etti, çok üzüldüm. Ama kardeşimize yine hakkımı helal ediyorum. Ee, değerli müminler, sizler de hakkınızı helal edin. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın, doğru yoldan ayırmasın. Daha Kur'an'la ilgili e, Ali İmran suresi yedinci ayeti kerimede ve sonra sekiz ve dokuzdaki dualar vardı. Onlardan bahsedecektik ama e, pek çok e, ayetler, hadisler vardı. Ama biz şu dua ile bitirelim. Ya muhavvilel havli vel ahval. Allahümme havvilna ila ahsenil hal. Ey insanları halden hale çeviren Rabbim. Ya Rab, bizim halimizi de İslam üzere en iyi hale çevir. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.